Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Hayatımız Satranç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Takipçi meydan okuma etkinliğimizin bir videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bir videosuyla daha sizlerle birlikteyiz. Rakibimiz Adem Turhallı. Arkadaşlar Adem Turhallı henüz beş yüz abonemiz varken, beş yüz takipçimiz varken bile bizi takip etmiş olan ve en eski takipçilerimiz arasında bize de birçok desteği olmuştur. O yüzden de kendisiyle on artı sıfır rapid tempoda bir maç yapacağımız için çok mutluyuz. Az önce isteği gönderdim ve bana ilk çok şükür ki beyaz geldi. üç maç arda arda siyah gelmişti. Bu dördüncü maçımız ve bakalım bu maçın sonucu ne olacak? Sizler de birçok etkinlikte olduğu gibi bu tarz etkinlikleri de takip etmek için, ilk siz haberdar olmak için Hayatımız Satranç Instagram sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda bize de destek vermek için hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basabilirsiniz ve ilk hamle bizden gelecek ve biz E dört hamlemizle birlikte başlıyoruz. Rakipten E beş bekliyorum. Çok güzel oldu. Şimdi D dört ile birlikte merkez açılışına gireceğiz. Bakalım bu merkez açılışını kabul edecek mi yoksa başka bir hamle mi yapacak Adem? Burada en doğru hamle siyahın almasıdır arkadaşlar. Siyahın alması lazım. Bu kötü bir hamle olarak değerlendirebiliriz. Çünkü D alır E beş hamlesinden sonra at ben aldıktan sonra şimdi fille ata tempo kaybettirmiş olacağım. Elbette ki at kaçacak ve fili yemek isteyecek. Sıkıntı yok, yiyebilir. O korumayı tercih etti. Burada şöyle bir bakıyorum. Acaba bir şah çekiş hamlesi gelebilir mi? Erken mi olur acaba? Şöyle bir bakacağım. Birazcık bakacağım. Şah çekişi yaptım. Erken olacak gibi. Alırsam ne oluyor? Piyonu koruması gerçekten çok zor olacak. Peki şah hamlesiyle bir hazırlık yapsam ama nasıl bir hazırlık yapacağım? Ee, alacağım arkadaşlar. Alacağım. O da beni aldıktan sonra şimdi iyi düşünmek lazım. Bir piyon sürüşü yapsam o beni aldıktan sonra şah desem olmuyor. Peki atla biz piyonu istesek ne olur acaba? Atla piyonu istersem onu, o da benim piyonumu isterse ne yapacağım? Neyse onu o zaman düşünürüm. Atla piyonu istiyorum şu aşamada. Şimdi bu arada bu piyonu bir an önce yok etmem lazım. Çünkü at F üç gelişimi benim için önemli bir gelişim. Şimdi fil hamlesi gelebilir derken fil hamlesi geldi. Ee, buna ne yapacağız? Buna ne yapacağız? Şimdi bir şah hamlesiyle piyonu tekrar sürüyor. Akabinde ben bir şey yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. Şah, evet. Şimdi almasını bekleyeceğim. Almasını çok isterim gerçekten. Almayıp ne yapacak? O da bir merak konusu. Yani şu aşamalarda arkadaşlar hamle kaçabiliyor. Bazen yorumlarda geliyor. Ya hocam siz nasıl acaba e, bu kadar e, az e, çok reytinginiz var. Sanki daha az olması lazım reytinginiz gibisinden e, şeyler geliyor. Arkadaşlar e, gerçekten çok zor. Yani şu şekilde oynamak gerçekten çok zor. Şu anda aklıma bir hamle geliyor. Ben aldıktan sonra vezir alacak. Ben fil aldıktan sonra piyonu alırsa da e, ona ne yapacağız? Sanki alacağım gibi geliyor. Alıyorum ben. Ama şahlıyor. Ben aldıktan sonra alıp şahlıyor. Aldım, piyon kazandım. Aldı, file fil kırıştık. Daha sonra atı alamıyor ama. Ee, öyle bir durum var.
Peki bir tane dürtüklesem ne olur? Atı istese piyonu alırım. Dürtükledim, kaçtı. Bir kere daha dürtükledim, kaçtı. Daha sonra fili oynadım. Daha iyi olmaz mı? Evet, dürtükleyelim bakalım. Rakipten gelsin hamle. Şimdi ne oynayacak? Aldı. Ben de aldıktan sonra şimdi piyon sürüşü yapamıyor. Ve şimdi benim açarak sürüşlerim falan olacak. Oo! Bunu hiç beklemiyordum. Bunu hiç beklemiyordum. Ee, şimdi benim buna bir çözüm bulmam lazım. Atı oynasam, veziri oynasam, uzun rok düşünsem daha iyi olmaz mı? Veziri oynadım, daha sonra uzun rok yaptım, piyona bastım. Ee, veziri oynadım, uzun rok yaptım, piyona bastım. O bana bir şeyler yapabilir mi? Daha sonrasında piyonu oynayıp... Ha, evet, sanki daha iyi olacak gibi geldi bana. Veziri oynayacağım, daha sonra uzun rok hazırlık yapıyorum. Uzun rok yapıp dalacağım rakibin şah kanadına çünkü çok savunmasız kaldı gibi geldi bana. Şimdi uzun rokla birlikte kalem D bire gelecek ve piyona da basacağım. Rakip bunu fille kapatabilecek ya da piyonla kapatabilecek. Fili oynadı. Şimdi piyon sürüşü zaten düşünüyordum. Eğer piyon sürüşü yaparsam o beni aldı, ben onu aldım, o beni aldı, ben onu aldım. Kaleyle aldı. Sonrasında bir şey oluyor mu? Olmuyor. Piyon sürüşü yok gibi görünüyor şu aşamada ama atımı oynayabilirim. Ya da başka bir hamle var mı diye şöyle bir bakıyorum. Ee, evet. Atı oynayacağız. Pekala, atı oynayalım bakalım. Almazsa kısa rok yaparız. Atı F dörtten piyona basarız. Bu şekilde yaparız diye düşündüm. E, şu piyon kötü oldu. O piyonu almam lazımdı aslında benim. O birazcık canımı sıktı. Şimdi alırsa vezirle alacağız tabii. Bir yandan kalede piyona baskı kuruyor. Onu da göz ardı etmemem lazım. E, hücum yaparken savunmaya da yönelmem lazım. E, siyahların yani bir tık daha iyi kaldığını mı söylesem, ne söylesem bilemedim. Bu arada bir piyon sürüşü daha geldi. Şimdi acaba bir rok hamlesinden sonra filim istek altında olduğu zaman ne yapacağım? Evet, o fili de, fil de sıkıntıya giriyor gerçekten. O fili de e, bir kurtarma yolu bulmamız lazım. Sanki veziri oynamam lazım gibi hissediyorum ama nereye oynayacağım? Evet, kısa rok sanki biraz daha iyi olacak gibi ama kısa roktan sonra ne olacak? Az önce de yapamıyordum gerçi. Atı oynasam istese sonrasında çatalımız mümkün olmuyor. Evet, piyon oynayacağız sanki, uzun rokumuz yalan oldu gibi geliyor ve merkezdeki piyonlar çok etkili olacak. Ama çok fazla yapacak bir şey yok. Sonrasında bakacağız. Ama o piyonu sürerse bilemedim ya. Neyse, tutacağız. Bu arada süremiz çok ciddi sıkıntıya girdi. Süre konusuna dikkatli olmam lazım. Evet, şimdi filmi kaçtıktan sonra rakip artık piyon sürüşü. Aa, yaptı. Aa, ben olsam yapmazdım. Alıyorum.
Aldı. Tamam, atımı oynayacağım şimdi ve piyona baskılayacağım. Hmm, nereye oynasam atımı? Hmm, ya da kaleyi mi oynasam acaba? Ama atı alacak ya. Ee, tamam alsın atı. Ha, fil de alıyor. Olmaz. Olmaz. Atı oynayacağız. Ama nereye oynayacağız? At G üç hiç oynamak istemiyorum ya. At G üç hiç oynamak istemediğim bir hamle. At C üç de çok iyi bir hamle değil gibi geldi ama at C üç oynayacağım. Daha sonra fili buraya oturtmasın diye. At C üç pek. At C üç. Şimdi e, artık F üç sürme zamanıdır. F üçü mutlaka sürmemiz lazım ama F üçten sonra şah çekiş gelirse ne yapacağız? Hani vezirle birlikte şah, hani F üç şah, evet. Çok garip bir oyun oldu. Bu arada bir hamle daha geldi şimdi. Evet, burayı istiyor ama orayı savunuyorum zaten. Çok büyük bir sorun yok şu aşamada. Atımı oynayıp açarak tehditlerde bulunabilirim. Ee, ya da hiç gerek yok deyip kale D bir şu anda oynayamıyorum. F üç sürsem ne olacak? Ee, F üç sürsem ne olacak? Bir tane fil istesem. Hadi bakalım, istedim. Ne olacaksa olsun ya. Çok da çünkü e, o piyonu alıyor, şahlıyor, onu görmedim. Bak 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 bak. Onu görmüyoruz. Neyse, ona da atı oynasak. Vay be. Çok çok garip bir oyun oldu ya. O atı oynadığım zaman fil gidiyor. Oo, vallahi şahı oynamak zorunda kaldık gibi. Piyonu alacak. Alması lazım ama hızlı da oynamam lazım bir yandan. O yüzden bu şekilde oynuyorum. Şahı nereye kaçacağız? O çok büyük bir problem oldu şu anda. Şahı nereye kaçacağımda tereddüt yaşıyorum. Evet, şah geldi şimdi. Atı kapattığım zaman fil düşmüyor. Düşmüyor. Atı oynayabilirim. Ama atım da açmazda kaldı. Bir an önce rok hamlesi. Fil de istek altında ama at gidiyor artık. O yüzden rok hamlesi çok iyi gelmeli ve fil de veziri istiyor şu anda. Veziri oynamak zorunda ama nereye oynayacak? Veziri oynadıktan sonra eğer bu hizada oynarsa rok atacağım. Eğer başka bir yere giderse filini alacağım zaten. Hemen bir karşı saldırı düşünmem lazım. Bu kadar pasif kalmak hiç işime gelmiyor. Evet, veziri şimdi oynadı. Artık o fili alırsam atı da alacak e, nihayetinde. E, rok atsam e, fili kaçacak. Değil mi? Rok attım, fili kaçtı. Daha sonra atla bir şeyler yapabilirim. Tamam, rokumuzu atalım bakalım. Bu arada piyon istek altı ama önemli değil şu aşamada. Ve bir biraz daha durumu toparlamamız lazım. Hücum haline mutlaka geçmemiz lazım. Ee, rakibin şah kanadı zayıfken bizim bu hücumları yapmamız lazım. Bakalım fili nereye kaçacak? Fil atı isteyecektir diye tahmin ediyorum. Eğer atı isterse ne yapacağız? Orada çok iyi. Filimiz bu arada çok güzel yerde. Bir tane mat isteyebilirim şu şekilde. Hem piyon isteyip hem mat istemeye yönelik güzel bir hamle olabilir. Bu da aklımın bir köşesinde şu an için. Daha sonra da kaleyi D birlere getirme. Oo, bu arada piyon sürüldü. Ha, alırsam kaleleri kırışıp atı alıyor. Şah sonrasında bir şey çıkacak mı? Ah, aldım aldı. Bir şey çıkmıyor. Bir tane mat istesem vezirle.
Vezirle bir tane mat istesem matı tutmak için. Evet, bir tane isteyeceğim mat. Hadi bakalım be. Hadi bakalım be. Bir tane mat istedik. Şimdi neyle tutacak? Çok önemli. Çünkü evet, şimdi fili alabiliyorum. Çünkü kaleyle alamıyor. Bak şimdi işler değişti işte. Şimdi her şey olabilir. Dört buçuk dakikamız da kaldı. Güzel bir oyun oluyor. Şu anda sanki bir tık daha avantajı elimize aldık gibi görünüyor. Ama hiç belli olmaz. G yediden şu anda isteğimiz mattır. Bakalım nasıl tutacak orayı? Kaleyle mi tutacak, vezirle mi tutacak? Her iki ihtimalde de ben o fili alıyorum gibi geliyor bana. Ee, güzel bir hamle oldu bu. Bence güzel bir hamle oldu. Yani C dörde hiç gerek yoktu bence. Hani rakibin C dört sürüşüne hiç gerek yoktu. Kaleyle tuttu. Şimdi dikkat. Fili alıyorum. O atı aldıktan sonra kaleyi alacağım. Fili alıyorum. O benim kalemi aldım. Ben onu alıyorum. Şimdi fili aldım, tamam mı? Eğer kaleyle alırsa şahlayıp ben de kaleyi aldıktan sonra atı alamıyor çünkü mat olur. Çok güzel. O zaman fili parçalıyoruz abiciğim. Fili parçalıyoruz. Eğer atı alırsa kaleyi alıyorum çünkü. Kaleyi alıyorum çünkü çok güzel oluyor. Müthiş oldu. Müthiş oldu. Müthiş. Şu anda bir alet öne geçtim diyebilirim bence. Bir aletten de fazlası çünkü hücumda da etkili olacağım birazdan. Bu at bir an önce çıkması lazım ama ona o tempoyu vermeyeceğim gibi geliyor. Aynı zamanda buradan bir piyonumu daha geri alma ihtimalim var. Beklemedeyiz şu anda, rakibin hamlesine göre şekillenecek. Atı alması sıkıntı verir. Çünkü ben daha sonra kaleyi aldıktan sonra aldıktan sonra vezirle şah ve orada şah kaçtıktan sonra ah şuradan bir açmaz olsaydı güzel olurdu ama ayarlarız. Dursun. Şimdilik dursun, ayarlayacağız. Onu ayarlayacağız. Bulmaya çalışacağız doğru hamlemizi ama bence kale alır F bir yapacaktır diye düşündüm. Şimdi kaleyle aldıktan sonra artık at alırsa mat olur. Vezirle nasıl tutacaksın vezirle? O da sıkıntı. Çok sıkıntı. Çok çok sıkıntı oldu bu oyun. Vezirle nasıl tutacaksın? Tutamıyor ve çok enteresan. Vezirle buradan tutarsa alıyorum, şahlıyorum. Şah kaçtıktan sonra yine mat oluyor. Oy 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 oy. Evet, bu oyunu kazandık gibime geliyor artık yani. Vezirle nereden tutacak çünkü başka tutacak yeri yok. Şahı kaçsa şahı da kaçamıyor ve vezir D yediden başka hamlesi yok. Ona da vezir alır C dört var. Vezir D yediden tutarsa matı ona da vezir alır C dört hamlesi var gördüğüm kadarıyla. Ve onu da tutamıyor. Evet, vatan sağ olsun yazdı şu anda Adem Turhanlı. Tabii siz görmüyorsunuz. Sol tarafta sohbet odası kısmına vatan sağ olsun yazdı Adem Turhanlı ve o da kaybettiğinin bilincinde. Kötü başladık gerçekten oyunda. Bir dengesizlik yaşadık ve afalladık. Ne oldu ne bitti anlayamadık ama sonra çok güzel toparladık. Rakibin de iki tane bence hatası vardı. En önemlisi C dört sürüşüydü burada. Yani kıyamet koparken C dört sürüşü birazcık olmadı gibi geldi bana. Ve güzel bir atakla burada çıkardık. Rok hamlesi bizi kurtardı. Rok hamlesinden sonra rakibin bence filini kaçması lazımdı. Fikrimiz vardı. Fikirlerimizi işlettik ve güzel bir şekilde maçı kazandık. Özellikle vezir C üçten mat isteği çok güzel oldu bizim adımıza.
E, Adem hala düşünüyor, bir yolunu bulmaya çalışıyor. Vezir D yedi oynadı ama ona da bu hamleyi yapıyoruz. Şah ve şimdi veziri kapatması mümkün değil. Şahı herhangi bir yere kaçması mümkün değil. Ee, yani H sekize bile kaçsa mat oluyor zaten. Şimdi terk gelecektir diye tahmin ediyorum zaten. Çünkü vezir D yediye zaten vezir C dördümüz hazırdı. Güzel bir maç oldu. Hala kurtarma ümidi var mı diye bakıyorum ama göremiyorum. Kesinlikle yok. Evet, kaçtıktan sonra artık tek hamlede matımız var ve oynuyoruz. Matımızı yapıyoruz. Adem Turhallı'ya teşekkür ediyoruz. Hem şimdiye kadar sürekli bizi takip ettiği ve bizlere destek olduğu için hem de aynı zamanda bu güzel maç için. Ya bu şekilde çok destek veren arkadaşımız var. Onları e, bu aşamalarda görmek e, gerçekten çok hoşumuza gidiyor. Tebrikler demiş Adem. Asıl biz tebrik ediyoruz bu güzel oyun için. Sizler de arkadaşlar bu tarz etkinliklerden ilk defa ilk haberdar olabilmek için Hayatımız Satranç Instagram sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Bizlere destek olmak için hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basabilirsiniz. Katıl butonuna tıklayarak da bizlere destek verebilirsiniz. Bir sonraki meydan okuma maçlarında görüşmek üzere. Bu arada yarın arkadaşlar görme engellilere özel video günümüz. Biliyorsunuz her cuma gör-, görme engellileri özel video atıyoruz. Ve bu e, videomuzda son zamanların en çok konuşulan konusu e, Magnus Carlsen ile Hans Niemann arasında geçen maçın analizini yapacağız. Ve bu e, maçla ve hile mi değil mi ile alakalı da kendi görüşlerimizi de e, paylaşacağız arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hep hayatımız satranç yerlerden olmanız ümidiyle. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.